Bugün yılın saplar günü. Siz kime etiketleyeceğinizi biliyorsunuz. Bu arada saplardan bahsetmişken yani siz kendinize sap sanıp kendi kendinizi de etiketleyebilirsiniz yani. Canlarım, bugün yılın saplar günü. Siz kime etiketleyeceğinizi biliyorsunuz. Bu arada saplardan bahsetmişken yani siz kendinize sap sanıp kendi kendinizi de etiketleyebilirsiniz yani. Canlarım, bugün yılın saplar günü. Siz kime etiketleyeceğinizi biliyorsunuz. Bu arada saplardan bahsetmişken yani siz kendinize sap sanıp kendi kendinizi de etiketleyebilirsiniz yani. Canlarım, bugün yılın saplar günü. Siz kime etiketleyeceğinizi biliyorsunuz. Bu arada saplardan bahsetmişken yani siz kendinize sap sanıp kendi kendinizi de etiketleyebilirsiniz yani. Canlarım, bugün yılın saplar günü. Siz kime etiketleyeceğinizi biliyorsunuz. Bu arada saplardan bahsetmişken yani siz kendinize sap sanıp kendi kendinizi de etiketleyebilirsiniz yani. Canlarım, bugün yılın saplar günü. Siz kime etiketleyeceğinizi biliyorsunuz. Bu arada saplardan bahsetmişken yani siz kendinize sap sanıp kendi kendinizi de etiketleyebilirsiniz yani. Canlarım, bugün yılın saplar günü. Siz kime etiketleyeceğinizi biliyorsunuz. Bu arada saplardan bahsetmişken yani siz kendinize sap sanıp kendi kendinizi de etiketleyebilirsiniz yani. Canlarım, bugün yılın saplar günü. Siz kime etiketleyeceğinizi biliyorsunuz. Bu arada saplardan bahsetmişken yani siz kendinize sap sanıp kendi kendinizi de etiketleyebilirsiniz yani. Canlarım, bugün yılın saplar günü. Siz kime etiketleyeceğinizi biliyorsunuz. Bu arada saplardan bahsetmişken yani siz kendinize sap sanıp kendi kendinizi de etiketleyebilirsiniz yani. Canlarım, bugün yılın saplar günü. Siz kime etiketleyeceğinizi